Herkese yeni bir günden, uzun bir aradan sonra merhabalar. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Uzun bir zaman oldu gerçekten video çekmeyeli. Bugün bir video başlattım. Yeni bir video başlattım. İnşallah devamını getiririm. Günaydınlar şimdiden hepinize. Saatlerimiz 10.30. Kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Şöyle güzel bir patates kızartıyorum. Çayımı demledim. Şimdi kahvaltılıklarımı hazırlıyorum. Masamı hazırlayacağım. Oh, mis gibi kahvaltım hazır. Elif'imi de uyandırdım. Esile zaten bizimle beraber kalktı. Saat 9.30'a doğru kalktı o da. Elif'i de uyandırdım. Evet, benim tombişlerim geldiler. Günaydın aşkuşum. Gel şekerim. Günaydın. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bu arada Birol da yavaş yavaş iyileşiyor. Kolu biliyorsunuz. En sonki videom kolun alçıdaydı. Çorba yapıyorduk beraber. Ne çorbası? Ayak çorbası. <laughs> Neydi? Ha, paça, tamam.
Paça
Onu yapıyorduk.
Sıkıldık ondan. Belki yine alırız.
Şey alacaktık. İncik miydi? Yok.
İlik.
İlik. Tamam, öyle böyle kemikli ilikli bir et alacaktık. Onun çorbasını yapacaktık. Yaparız inşallah. Ondan sıkıldı çünkü Birol.
Ketçap istiyor musun tatlım?
Hadi bakalım, kahvaltımız hazır. Ben bir çaylarımı doldurayım. Esila, günaydın. Nasılsın? İyiyim.
Sen de istiyor musun ketçap Esila?
Hı hı.
Mayonez istiyorsunuz mu? He? Sen istiyor musun? Eline sağlık aşkım.
Afiyet olsun şekerim. Hadi ben güzel sıcacık çaylarımızı doldurayım. Bizlere afiyet olsun. Okula geldik.
Dün sana dedim ki yapışları alalım dedim.
Evet. Hadi gelin kırtasiyeye uğrayalım da.
Gitmedik değil mi? Gidelim demiştin değil mi dün de?
Ay. Evet.
Anne şu kız var ya.
Esilem gel.
Şu aynı.
Elif'imi okula bıraktık. Esila ile beraber geldik. Şimdi saat 1.30 olmuş. Biraz da arkadaşımla beraber parktaydım. Oturduk. Sohbet muhabbet ettik. Biraz da hava soğuk. Gerçekten. Sabahki çay var da o zaten az kalmış. Bir kahve yapayım. Kahvemi yaparken de şöyle bir dakika. Şöyle koysam tripodu nasıl olur? Biraz karanlık çıktı sanırım. Evet. Şimdi kahvemin suyu kaynarken arkadaşlar dur tripodu takacağım ya, olmadı. Şöyle daha güzel. Kahvemin suyu kaynarken geçen pazar günüydü arkadaşlar. Kayınvalidem bendeydi. Beraber yemek yemiştik. Pazar günü bir kaşlarımı aldırmaya kuaföre gitmiştim. Kuaför de kayınvalidemin hemen yanında, çok yakın ona. Ben kaşlarımı aldırırken çocuklarla bir yolda kayınvalideme geçmişlerdi bir kahve içmeye. Sonra kahvelerini içtiler. Ben de işimi hallettim tabii, kuaförden kayınvalideme geçtim. Ben de bir kahvesini içtim. Ondan sonra da çocukları kayınvalideme bırakıp şöyle bir dışarıya çıkmıştık. BİM'e falan gitmiştik. Çocukların meyve suyu falan eksikti. Elif'in okula beslenmeye koymak için böyle ufak meyve sulardan aldım BİM'den o gün. Ekmeğimizi aldık falan. Derken de Instagram'da böyle geziniyorum, geziniyorum arkadaşlar. Gezinirken bizim böyle Keçiören'de Japon pazarı diye bir yer var. Oranın Instagram'da reklamı çıktı karşıma. Böyle fenomen çay bardakları 100 TL. İşte çöp kovaları 100 TL. Sürahiler 50 TL. İşte çay bardakları, sürahiler, şunlar bunlar falan. Bir merak ettim. Hazır dedim çocuklar kayınvalidemdeyken. Bir dedim gideyim bir de ben bakayım. <coughs> Biraz soğuktu dışarısı, o yüzden bir öksürük geldi. Neler aldım biliyor musunuz? Onları göstereceğim şimdi sizlere. <coughs> Şöyle iki parça ürün aldım. Buraya 200 lira para verdim arkadaşlar. Şu yağdanlıktan aldım. Çok hoşuma gitti. 100 liraydı fiyatı. Bir tane alayım dedim.
Şöyle göstereyim sizlere. Orada açmıştım zaten. Bakmıştım da. Hani bir kırığı, çatlağı, patlağı bir şeyi var mı diye. Bunu şimdi birazdan yıkayacağım. Şöyle bir yağdanlık aldım kendime. Çok da güzel değil mi? Çok şık. Benim çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Bir de şu üçlü tepsi hoşuma gitti. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Şöyle kahve içerken, sunum falan yaparken güzel olur dedim. Üçlü. Fiyatı da 100 liraydı. Vallahi gayet iyiydi. Şöyle göstereyim size. Şu en küçük boyu. Böyle Türk kahvesi falan sunum yaparken çok da güzel, çok da şık durur diye düşünüyorum. Şu da ortanca boyu. Bakın. Şu da büyük boyu. Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Hoşuma gitti. Ha, geçen kayınvalidem işte o gün ayva koymuştu çocuklara, o da burada kalmış, poşette kalmış. Bunu da kaldırayım. Ama tepsilerimi çok beğendim. Hatta şimdi kahve yapacağım. Şu küçük boyunu kullanayım da kahvelerimizi, fincanlarımızı buna hazırlayayım arkadaşlar. Mutfağın ışığını açmak zorunda kaldım çünkü biraz karanlık oldu. Saat de aslında 3.30, çok geç bir saat değil. Mutfağı bir süpürdüm. Halısını falan serdim arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle halının yansıması gözüktü de bu şey bulaşık makinesine. Dedim lekeli mi gözüküyor? Her neyse birazcık işler yaptım. Salonu süpürdüm. Ondan sonra mutfağı süpürdüm. Şu balkon tarafımı süpürdüm. Çöpümü falan çıkardım. Şöyle akşam için güzel bir pilav yaptım. Şimdi pişti, kapatacağım altını. Birazcık da yanına şöyle 3 tane havuç. Güzel zeytinyağında sarımsakla kavurdum. Birazcık soğuması lazım. İçerisine yoğurdunu ve bir de mayonezini ekleyeceğim. Güzel bir havuç tarator. Bir de nohut yemeğim vardı. Nohutum var, pilavım var. Yanına turşu çıkartırım. Ondan sonra havuç taratorumuz var. Evet böyle. Allah bereket versin. Zaten Elif'imi almaya da yarım saat kaldı. İşlerimi birazcık hallettim. Geri kalan işleri de artık akşam yapacağım arkadaşlar. Akşama da böyle çamaşır katlama, ortalık toplama falan. Öyle işlerim var. Onları da akşama bıraktım. Birazdan Esra ile Elif'imi almaya da gideriz. Pilavın altında kapatayım bu arada, pişti. Birazcık çamaşırlarım vardı. Onları katladım. Henüz mutfağa girişmedim arkadaşlar. Birazdan mutfağa giriş yapacağım. Oralar bir toparlanacak. Elif'imin odasını birazcık toparladım. Biraz YouTube'dan ders çalıştı. Bir de ışığı açabilirsem. Şöyle nevresimini değiştirdim. Çarşafını. Lastikli çarşafını değiştirdim. Burayı normalde süpürecektim de akşam akşam ses olmasın diye süpürmedim. Şöyle halısını düzelteyim. Şimdi öğretmenimizin vermiş olduğu biraz ödevlerimiz var. Onları yapacağız. Bakayım buraları gene yazmışlar, çizmişler, karalamışlar. Gördüğünüz gibi yarın güzel bir <coughs> şu masayı güzel bir cifliyorum. 2 güne bir. Ciflemesem olmuyor. Şu kaktüsümü de balkonda duruyordu. İçeri aldık. Artık havalar soğudu. Kış geldi. Şöyle içeride dursun diye Elif'in odasına aldım. Şimdi bir bardak çayımı içeyim. Ondan sonra öğretmenimizin verdiği ödevleri yapalım Elif'imle beraber. Ondan sonra da mutfağımı toparlayayım. Mutfağımı toparladıktan sonra da şöyle bir yüz yüze geliriz. Videomuzu kapatırız inşallah. Şöyle çayımı da alayım.
Çaylar içildi. Elif'imin kalan ödevlerini yaptırdım. Güzelce mutfağımı temizledim. Ocağım falan bayağı bir berbattı. Buraları güzel çamaşır suladım. Tezgahımı çamaşır suladım. Şu musluğumu falan parlattım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şöyle masamı falan sildim. Şu yeni almış olduğum yağdanlığımı da yıkamıştım. Kurumuş. Şöyle güzel bir yağımı doldurayım ona da. Sonra da mutfakta işim bitecek inşallah. Çok güzel, çok da şık oldu. Şöyle bakın. Saatlerimiz 1 olmuş arkadaşlar. Daha şimdi oturdum. İşleri bitirdim. Yani bitmedi de <laughs> bugünlük bu kadar. Yeter olsun. Çamaşırlar var yıkanacak. Bugün temizler vardı. Onları katlamıştım. Yerlerine yerleştirmiştim. Yıkanacakları da yarın artık ayarlarım. Saatte 1 oldu. Çocuklar uyudu. Mutfağı toparladım. Ortalığı da şöyle bir toparladım. Ondan sonra ellerim çamaşır suyu kokuyor. <laughs> Şimdi birazcık televizyonu açarım. Şöyle bir yarım saat kadar şurada uzanırım. Birazcık Müge Anlı'ya bakarım. Gündüzleri takip edemiyorum. Kalkıyoruz, kahvaltı hazırla, ondan sonra çocukları giydir. Elif'in işte mesela bir tekrarı olursa okuma, onları yaptır. Ondan sonra işte çay iç falan derken bir bakmışsınız <coughs> saat 12 oluyor. Ondan sonra Elif'i okula götür. Sonrasında işte birazcık parka dolanıyoruz.
Esile de bir hava almış oluyor. Ben de bir arkadaşlarla oturuyorum, biraz sohbet muhabbet ediyorum. Saat 1 gibi geliyoruz. Ondan sonra da yemeğim varsa rahat oluyorum. Günlük işlerimi yapıyorum. Eğer yemeğim yoksa hemen yemek hazırlığı, ortalığı toparla, işte çöpü möpü ayarla falan derken saat 4 oluyor. 4'te de Elif'imi almaya gidiyoruz derken böyle koşuşturmalı bir temponun içerisindeyiz. Bunu niye anlattım? Yani video çekmediğim zamanlarda da böyleydim arkadaşlar. Koşturmaca haliydi. Video çekmeyeli uzun zaman oldu. Gerçekten de özlemişim. İnşallah eskisi gibi devam ederim. Bunu tekrar söylemiştim sizlere. Eskisi gibi videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz demiştim ama demek ki nasip değilmiş. Tekrar bir ara vermek durumunda kaldık. Biliyorsunuz eskiden bu kadar fazla ara vermiyordum arkadaşlar. Bu son zamanlarda bu şekilde oldu. Okul telaşıydı, Elif 1. sınıfa gidiyor, ev işiydi, saatler kısıtlıydı falan derken böyle oluyor demek ki. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir videomu. Severek izlemişsinizdir. Severek izlediğinize canlı gönülden inanıyorum. Çünkü bugün Instagram'da da ben sadece YouTube'da da aktif değildim arkadaşlar. Instagram'ı da bırakmıştım. Bırakmaktan kastım da şu. Hani ben mesela Instagram'da bir kahvemi, çayımı, günlük temizliğimi, yine bir yemeğimi falan ufak tefek bir şeylerimi her zaman paylaşırdım. Ondan sonra bazen nasılsınız diye sizlere sorardım, sohbet falan ederdik. YouTube'u bıraktığım gibi, yani ara verdiğim gibi biraz Instagram'a da ara vermiş oldum. Ama inşallah oraya da bugün ilk defa uzun zaman sonra bir kahve yapmıştım ya, videoda gördünüz, yeni tepsi almıştım. Bir kahve paylaştım. Hemen yazanlar oldu. Öznur nerelerdesin? Uzun zaman olmuştu bir şeyler paylaşmayalı. Bu kadar ara verme falan diye. Hepinizden Allah razı olsun. Instagram'ın kitlesi bir ayrı oluyor. YouTube'un kitlesi bir ayrı oluyor. Belki <coughs> YouTube'da beni şu anda videomu izleyen arkadaşlar Instagram adresleri hani olmaya da biliyor. Oradan takip edemiyor. Instagram'ı takip edenler YouTube'a belki gelmiyorlar. O şekilde iki tarafa da inşallah <laughs> devam ederiz. Böyle yani bizim günlerimiz böyle geçti. Zaten biliyorsunuz bir oğul da kolunu kırdı. Arkadaşlar biraz onunla ilgilendik. Hastaneye götür getir. Ondan sonra işte çorbalar yap. Tabii ilk zamanlar daha çok ağrısı vardı. Şimdi de var. Ama ilk zamanlarda tabii ilk günkü ağrı Daha farklı oluyormuş. Kendisi de öyle söylüyor. Şu anda yavaş yavaş toparlıyor. Hatta pazartesi günü hastaneye gitmişti. Her pazartesi kontrole gidiyor zaten. Şey demişler. Durumu iyi. Hani çok iyi değil, çok da kötü değil. Bir haftaya pazartesiye kadar biraz daha beklesin bakalım, alçıda kalmaya devam etsin. Haftaya pazartesi ne yapacağımıza bakarız demişler. Yani alçıda kalmaya devam mı edecek? Bir de ameliyat söylüyorlar arkadaşlar. Hani alçıyla olmazsa, iyileşmezse ameliyat yapmayı doktorlar söylemişti. Yani Birol'un ameliyat olma durumu da söz konusu. Böyle işte. Pazartesi günü bakalım gidince Allah'ın izniyle ne söyleyecekler? Ameliyatı mı diyecekler yoksa alçıda kalmasına devam mı diyecekler? Dediğim gibi ilk başlarda zordu. Şimdi biraz daha toparladı, daha alıştı. Ben de tabii ona yardım ediyorum. Mesela tek başına duşunu alamıyor. Tek başına mesela giyinemiyor. Tek başına ekmeği bile bölemiyor çünkü anlarsınız az buçuk. Öyle ben de onunla ilgilendim. Çocuklarla ilgilendim, evle ilgilendim derken vallahi böyle geçti günlerimiz arkadaşlar. Neyse çok da fazla konuşup da sizleri de bunaltmayayım. İnşallah yarın daha güzel videolarda, daha keyifli videolarda karşınıza gelmek nasip olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, bir like atarsanız çok memnun olurum. Eğer hala kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.